Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hesabımın gelişimini göstereceğim.
Süper güç oldu.
Şu maçtan sonra bu maçı yenersem kariyerden 10 elmas geliyor arkadaşlar.
Allah'ım, top nerede? Süper güçleri kafa vuruşu.
Ana nasıl tutamadım ya.
Rakibinin altından gol peşinde.
Arkadaşlar ben maç bitince devam ettireceğim.
Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yenileceğiz gibi duruyor. Adamın karakteri çok iyi ya. Evet arkadaşlar berabere kalırsak o kadar mutlu olurum ki.
Artık son düdük bekleniyor.
İşte bu arkadaşlar, berabere kaldık ama kariyerden 10 elmasımızı alamadık. Yine üzülmüyorum arkadaşlar çünkü çok elmasım var bence. Evet arkadaşlar hesabımın gelişimi bu. 109 elmas, 100 bin, 100 bin, 109 bin de altın var. Gördüğünüz gibi. Bence gayet iyi arkadaşlar. Yorumlarda yazın, 3 günde bu hesabı böyle yaptım. 3 elması vardı bu hesabın arkadaşlar. 3 günde hesabı böyle yaptım. Yorumlara yazın. İyi mi, iyi değil mi? Bu arada daha yeni 16.000 taraftar oldum arkadaşlar. Sabah da 22. seviye oldum. Bu arada Kafa Topu 2 kulübümüzde sokak arkadaşlarımla Poyraz var, bir de Efe var arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın yani. Bu kulübe Kafa Topu 2 oynayanlar. Evet arkadaşlar bu videoda hesabımın gelişimini göstermek istedim. Bu hesabı daha çok geliştirip sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.